Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün e, Alp abiyle beraber E W C'deki takımların tier listini yapacağız. Videoya geçelim.
Oyuncu e-spor sekmesinden FUT Bundle satın alıp bize destek verebilirsiniz. Ee, bunun için çok teşekkür ederiz. Şimdi videoya geçiyoruz. Abone ve like atmayı unutmayın.
Evet. İlk takımımız G iki Esports.
S. Sen sormaya gerek yok. Şey yapmaya gerek yok. Abi.
Bence de S'e yakın ama ve lakin Masters performansı çok da kötü değil gerçi.
A mı? Abi.
Adamlar top dört ya. Tamam S.
Ara.
S olsun.
Ya S zaten abi. Josh R T, Anders, oyuncular. Yani koçlar zaten koçlar manyak.
Koçları da sayıyor bak. Şey yapıyor.
Yani şey Anders herhalde Fnatic'in bu Lotus'ta hiç kaybetmediği bir komp var ya. Kaybetmiyordu yani. O zaman o kompu yapan adam Anders işte. Yani evet evet.
Harbi mi?
Dayı farklı bir adam. Yani garip bir stratejik zekası var. O yüzden ben direkt S'e koyarım. Ya hiç oyunculara oyunculara da bakmadım ki oyuncular da bence Amerika'nın en iyi oyuncuları. Sağ ol direkt.
Aynen öyle. Çok iyi yorumladı.
Rafa Silva benim için. <laughs>
X L G Esports.
Yani Zly Gaming.
X L G.
Zly.
Çin'de kendi bölgesinde
Bilmezsin.
China Stage biri biri, birinci bitirdiler.
Bakmazsın onlara.
yani abi düşünsene E D G'nin olduğu China Stage biri birinci bitiriyorsun. Şu an e, Masters'da ne durumdalar lan?
Elendiler.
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 Sentinel sendi galiba.
Wolves gidiyor, devam ediyor Masters'da. Abi Çin iyi region ya. Yani biz çok takip etme şansımız olmuyor. Belki daha Asya Pasifik, işte Amerika'yı daha fazla takip ediyoruz ama Çin'de de çok garip takımlar var.
Saat farkı.
Ya mesela zamanında e, bizim katıldığımız iki bin yirmi dört Champions'da şey Tracy Sports Bind, Bind'da bu Deadlock Cypher e, double şey Sentinel metasını getirmişti.
Trace. Evet. Deadlock Vice Cypher falan.
Evet, ha, garip adamlar.
O, o iki değişiyordu Cypher'lar.
O, o zaman Vice yoktu da işte Deadlock, Deadlock Cypher yapıyorlardı.
Hmm.
Yani region çok iyi.
Vitality'yi deve yollamışlardı.
Yollar. Direkt yollar, hiç affetmezler.
Manyak takımda.
Çinlilerden korkulur ya. Ben onu da A tier'a koyayım kendi için.
A'ya koyalım evet.
Evet.
S olmamaz da. A olsun hadi. Hadi A olsun.
Yani abi Fnatic ya her zaman S tier ya. Oyun çıktığından beri S tier Fnatic bence. E neyse, Summon F C bile S tier'dı heriflerin.
Bence de S tier ya.
Organizasyon yokken bile S tier'dı. Ne yapayım?
Fnatic kötü döneminde de iyi döneminde de bir şekilde ayakta durmasını biliyor her zaman.
Abi adamların
Hiç şey olmadı böyle. Ulan Fnatic kapatın gibi muhabbet olmadı yani. Hep belli bir seviye en kötü durumları bile çoğu E M A takımının üstünde. O yüzden Fnatic S tier ya.
adamların adamların ölüsü bizi geçen sene Split birde Split bir şampiyon oldu adamlar.
Bak işte. Doğru.
Bizi yendiler. Ya belki bizi zor yendiler ama en kötü dönemlerinde bile bence şeylerdi ya. Çok iyilerdi yani.
Fnatic S tier.
Direkt S tier'ı koyarım.
R R Q.
Of. Bayılırım.
Rex Regnum Quen.
Bayılırım.
Ya Partnerliğin üçüncü senesi değil mi? Şu an. Adam ilk iki senesinde bu kadar sıçıp sonrasında <laughs> bu kadar iyi.
Nasıl uyandılar?
Evet.
Var öyle takımlar.
Bence şu an iyiler ya. S tier demem.
Neyse olmaz.
Çünkü neden?
A da soru işareti yaratır bende bu arada.
A'da mı?
B'ye kayar bence.
Ya şimdi adamlar Pasifik birincisi oldu.
Tamam.
Turnuva için yapıyorsak,
E W C için yapıyoruz. E W C
E W C için yapıyorsak ben A tier'a koymayı tercih ederim ama B tier'a koysan da lan niye B tier'a koydu demem kimseye.
B.
B tamam.
B.
B'ye koyalım.
Beşinci takımımız Sentinels.
Evet.
Ay çok severim. Zaten ben harbiden, harbiden sevdiğim takımlar.
Ya Sentinels'e hiçbir zaman bir organizasyon olarak sempati duyamadım ama bilmiyorum, çok çok oynuyor.
Niye?
Çok kötü başa oynuyor.
Çok <laughs> çok kötü başla.
<laughs> Çok kötü başa oynuyor. Ama abi iyiler ya. Bence.
Sentinels'e yarın maç oynasak mesela ağzına vurmaz mıyız yani?
Evet. Biz mi?
Ne?
Vururuz abi.
Yok ederiz. Net.
Ya Sentinel'e Sentinels'e abi John Q hatırına A diyeyim ya.
Ah, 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 ah.
A diyeyim. A diyeyim ben de.
Bilibili Gaming.
Abi Çin gelince bütün şey karışıyor ya.
Nereye koyacağını hiç bilmiyorsun. Bili bili.
Ya abi Çin
Ama bize bili bili Masters'ı sanki bıraktı bu sefer.
bıraktı da ama kendi splitlerinde iyilerdi.
G iki'de öyleydi.
Ya bir ilk ilk B'yi koyalım mı ya?
İlk B değil bu, ikinci B oluyor.
Pardon. İkinci B'yi koyalım.
İlk B kimdi lan? X L G miydi?
Hmm.
Evet.
R R Q mü?
R R Q.
Tamam.
R R Q B A'ya koyabilirmişiz mesela.
Yok kardeşim.
Neyse tamam, bunu düşünürüz.
B'ye yapıştır.
Tamam.
B yapıştır.
Heretics.
D tier. <laughs> Ee, yok abi ya.
<laughs> Ee,
A, A değil ya. E ben S demek istemiyorum. Neden demek istemiyorum?
ben A'da soru işaretindeyim orada.
B diyorsun.
A B arası. B plus.
Ya Master performans çok kötü.
Evet.
Onu çok net söyleyebilirim de.
Bu, bu sezon başından şu anki duruma kara, kadar da yani pek böyle
Çok iyi bir comeback attılar ama şeyde yani.
neydi?
Durum olarak.
Yani durum olarak çok iyi comeback attılar ama yine Masters'a gelenler o comeback'in devamını getiremediler.
Çok iyi comeback attılar. Ya benim kafamdaki şey şu. Ya şimdi bu kadar bir sene boyunca full üst düzey hep bir ya ikinci oldular falan filan.
Dünya ikincisi oldu adamlar.
Dünya ikincisi oldular. Ya şimdi o doymuşlukla bir de şimdi kötü giden bir durumu iyiye çevirmek ve motivasyon kazanmak falan bence çok çok iyi reaksiyonlar zor.
Zor diyorsun.
O yüzden A derim.
A. A.
Ya S demememin tek sebebi de
Şu an elenmiş olması bence.
hem elenmiş olması hem de ya hiçbir zaman o ya birinciliğe oynasa da şey yap o o o twist o şey yok.
Şey. Aynen. Bir, bir uğraşamadılar ya.
O birinci olamadı yani.
Evet. Sana alkış yok.
Heh. Ne? Sana alkış yok, sadece Fingers'ın.
Aynen. Tamam. A.
<laughs>
Heretics A.
Gen.G.
iki bin yirmi iki yok yirmi iki. iki bin yirmi üç Convergence'den başlayan macerasıyla Gen.G
Abi koçunun bende forması var. Yani adamlar bize yenildikten sonra bir daha hiç doğru düzgün yenilmedi.
çok büyük oldular. Böyle bir şey, FUT'un suyu da iyidir.
Lakia. O zaman Lakia vardı.
Dakiye vardı harbiden.
Şimdi Lakia L F T atmış.
<laughs> Alalım mı?
Ne abi Türkçe bilmiyor ki.
<laughs> Abi. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Bir şey olmaz yavrum.
Pardon.
O iyileşti oralar.
Ee,
Ya, ya benim gönlümden geçen S tier. Neden S tier? Şimdi adamlar bir Masters kazandı. Sonra belki geçen sene Champions'a sıçsa da bu sene gayet iyi oynadı kendi splitinde. Kaçıncı olmuşlardı? İkinci mi bitirdiler? Evet, şey bir finalde yenildi.
bir de Haven'da falan kendine meta yaratabilmiş bir takım ya. Benim için o takımlar hep çok önemli. Bir hani şey hani mesela Nats şey vardır ya, Nats'ın o Bind'daki oyunuyla yarattığı o Bind default'unu aslında o yarattı.
Abi oyun hakkı çok önemli ya. Evet. Hı.
Ama takım olarak bunu yaratabilmek ve diğer insanların oynamasını sağlamak ekstra bir durum.
Hı. Onu ya oradaki herkes çok iyi ya bence.
S.
Harbiden S. Ya hiç düşünmüyorum galiba.
S. S.
A, A deme, demek ayıp olur.
S.
S S.
Dokuzuncu takımımız Enerji.
Enerji. Koy C'ye.
Enerji patır kütür. Enerji patır kütür bırakacak ya galiba.
C'ye koydum direkt.
Ben de C'ye koydum. Tamam, enerjiyi C'ye.
C.
C, C, C.
E D G.
Oh.
Abi adamlar Champions şampiyonu üstüne ama çok çalkantı yaşadılar.
Bambaşkalar.
O oyuncu gitti, oyuncu bunlarla alakalı kötü şeyler söyledi falan filan.
Ya evet, çok fazla böyle
Yani bu turnuvada performansını etkiler mi? Yani bu turnuva için yapıyoruz. Biz sanki bir full partnerlik tier listi yapıyormuşuz gibi konuşuyoruz ya.
olsun abi. Biz de böyle biz de böyle girelim.
Mallık ettik ama bir şey.
Ne olacak yani?
Evet.
Her delikanlının bir
Abi E D G
Güncel formlar.
şeyi vardır.
güncel formları düşündüğümde C koyarım ama Kankan için B.
B. B.
Yani bambaşka bir takım.
B B L Esports.
Yani.
B B L'in şu anki dönemi harbiden bambaşka bu arada.
Evet evet iyiler can.
A ile B arasındayım ben.
A demek için ben en azından lower finali kazanıp Masters'a gitmelerini şey yapardım.
Hmm.
B diyeceğim ama potansiyel olarak bence A. Ama B diyorum. Ben B, benim.
üç B. Potansiyel olarak bence de üç B diyoruz.
Evet. B, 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 B.
B, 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 L mi? B, B, L.
B, B, L, B.
B, B, L. <laughs> Tamam.
B, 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 L. Evet.
B koyduk B B'li.
Paper Rex.
Ying.
Ya ben direkt A'ya koyarım. A'ya koymamın sebebi de şampiyon olabileceklerine inanmıyorum hiçbir zaman. Ama gerçekten çok iyi oynuyorlar.
Bu şey <laughs> bir sene sonra Heretics hakkında yorum var değil mi?
<laughs> Evet, evet.
Asla şampiyon olacak inanmıyorum.
Ama belki E W C yani şey third party turnuva olabilir.
Ya, ihtimali var ama zor yine. Bu arada ya Paper Rex Paper Rex Masters'ı kazanacaksa bu Masters'ı kazanacak.
Ya şimdi bunu dedikten sonra bir Masters kazanırlar.
Ben sana söyleyeyim.
Kazanmaz. Evet, evet. Yani harbiden.
Videoyu hangi tarihte çekiyoruz ona göre söyleyin de insanlar şey.
Bu tarih on sekiz, on dokuzu bugün.
on dokuzu bugün.
on dokuz Haziran.
on dokuz Haziran.
on dokuz Haziran.
Ya şampiyon olursa bu turnuvada şampiyon olur.
Aa ya.
Bu turnuvada şampiyon olamazsa ki daha çok zor şampiyon olur.
Bu turnuvada şampiyon oldun olmadın. Paper Rex.
Evet, harbiden. Son, son şans.
Tamam.
<laughs> Yani.
Neye koyduk?
<laughs>
<laughs> A.
A.
Hundred Thieves. Artık C'yi D'yi doldurun.
C. D. D hatta ama, ama evet, evet ya, enerjiyi D'ye koymak lazım.
Ama enerjiyi D koymak lazımdı ya. Değiştirebiliyor muyuz hoca?
Enerjiyi D'ye koyalım.
Enerjiyi D koyalım.
Hundred Thieves'i C'ye koyalım.
Hundred Thieves'i C'ye. Evet.
Titan Esports.
Bak.
C.
Bak. <laughs> Durduk yere ölen adam bir kadar bilinmiyor.
C. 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 C.
D değil mi ya?
Ne?
D değil mi?
Ne?
Titan Esports D değil mi?
Ya D, ben, ben, ben kimseyi D'ye koymak gelmediği için benim için en kötü C.
D bu arada ya.
Masters'a kalamadı, buraya geldi.
Yani, tamam D diyeyim.
Enerjiyi koyuyorsun. F N S baba yıllardır adam F P S oynuyor.
F N S bıraktı ama.
Tamam olsun.
Ya D, D ya doğru. Ama ben D, D, D demek hiç içimden gelmiyor bir takıma D demek ya.
D, D, D. Direkt Titan.
O benim, benim şeyimden D.
Titan D, Titan gelsin. Güreşe çıkalım. Hadi.
Ya ben güncel performansından her şeyi boş verip onların o kimyayı yakalayamadığını ve onlardan da bir şey olmayacağını düşünüyorum.
Dolmuş.
Ya dolmadı. Ya <laughs> ya biz yenildiğimizde de üzülmüştüm. Nasıl yenildik diye. Ama çok daha dominant bir şekilde oynamışlardı. Bayağı da iyi kötü <laughs> yenildik yani.
Martin ama çok... Ma- Martin ve arkadaşları yendi yani aslında biz.
Martin otuz dokuz mu oynadı? Evet gerçekten. Ya ben hepsinin bireysel olarak, potansiyel olarak iyi oyuncular olduğunu düşünüyorum ama bence o kimyayı yakalayamadılar.
B. Evet evet.
Ki yakalamaları da zor gibi gö-, gözüküyor benim perspektifimden. Oynadığım maçlara, Prag'lara da bakarak.
Yani bence de.
O yüzden de, harbiden D diyorum. E, D, C, C diyeyim ya.
D diyoruz. Ben B koymuştum.
C diyeyim ya.
C mi? C.
C diyeyim ya. C, C, C.
Ortaya bulduk. C. Tamam.
C.
Karmine Corp C.
Evet. Son takım, kardeş takımımız D R X.
D R X. D R X'in ölürüm.
D R X Split bire iyi başladı yanlış hatırlamıyorsam.
Şu an vurursam, şu an vurursam organlarımı D R X'e bırakırım. Çalışanları.
Sonda patladılar.
Ya D R X'in evet
Playoff'larda öl- öldüler.
Ölüm kalım başında ölmesiyle.
iyilerdi ya yani grup aşamasında falan. Bu rakamları da hiç tesadüf değil. Bir şey diyeyim, X L G'yi bir alta düşürelim ya. X L G'ye çok şey yaptık
Düşün abi.
X L G'yi B'ye kaydır.
ya. B'ye kaydıralım.
Fazla kalktı yani.
D R X'i D R X'i biz X L G'yi A'ya mı koymuşuz?
D R X de B'dir bence. Evet.
X L G'yi C'ye koy abi.
Aa.
C'ye koyalım abi.
Lan ne oldu lan bir anda?
Karmine Corp'u B'ye koyacağım.
Tamam.
Ee, ayıp oldu çünkü C biraz şey oldu. <laughs> Biraz ben duygusal bir cevap verdiğimi düşünüyorum.
Tamam.
<laughs>
Aklını kaybettiğimiz roundlar geldi.
Evet. Abi K C'yi C'ye at, D R X'i B'ye koy ya. Yapacak bir şey yok. Ya evet, duy evet.
Ya bir inecekse o insin be.
Evet biraz duygusal karar verdim ama kararım da yanlış değilmiş galiba. Ya olası bir D R X K C karşılaşmasında D R X'in kazanacağını düşündüğüm için bir tanesini C'ye bir tanesini B'ye koymak mantıklı geldi. O yüzden evet.
Adam doğruları konuşuyor.
Okey.
Bu adama kulak verin.
O zaman kulak verin.
Şimdi tam tersi çıkıyormuş. <laughs>
Adam muhtemelen
Evet.
İlk kez Tierlist yapıyorum ya.
bitti.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Daha hakkaniyetli bir Tierlist ben izlemedim. Harbi diyorum.
Ben de
Yani şöyle baktığımda her şey böyle benim içimdeki hislerle uygun başka bir Tierlist yok. Ben yaptım işim büyük ihtimalle ama <laughs> yani iyi gözüküyor.
abi çok iyi.
Vallahi iyi gözüküyor, şaka
Var mı
Çok iyi gözüküyor.
yapmıyorum.
değiştireceğiniz bir şey?
Değiştirmek bir durum yok.
Bence her şey yerli yerinde gibi ya.
Bu takımların yarısı ilk sekizdeki takımlar Masters'tan dönecek, bir dinlenecek, sonra şeye gidecekler.
Hiç önemli değil.
Ama hı hı.
Playoff Masters'a gitmeyen dört takım Bir hafta, bir aydır şeye hazırlanıyor.
Hiç önemli değil.
F V C'ye hazırlanıyor.
Masters'a giden takımların edindiği maç tecrübesiyle o anki maç duygusuyla hazır hissederek gelmesi bence daha büyük avantaj onlar için.
Evet ya, adam ben Masters'dan geldim diyor zaten. O özgüvenle tabii.
Evet.
Ama ama üç aydır hiç dinlenmiyormuş oldu. Dinlenmemiş olacak. Adamlar direkt Masters'a gitti.
Ya.
Ağlamasınlar.
Ne gerek var ya?
<laughs> Yani.
Yapıştır geç abi.
Yok yok oynar.
Oynarsın, ne olacak?
Çok güzel oynar. Yani biz mesela kendimden, yani bizim takımdan düşünürsek biz e, Masters içine gittikten sonra Split bire hayvan gibi başlamıştık yani.
Doğru.
İki.
Doğru.
Ama şimdi E W C'den sonra Split iki işi mesela orada daha arızalı duruyor.
Evet, o biraz zor. E W C'ye giden takıma dinlenme yazsın kendine.
Evet. Yani bir de evet.
O, o ilk stage iki arada üç gün olacak sadece.
Evet işte o ben en en sıkıntılı o.
sekiz on üç oynayacaklar, on altısında lige başlayacaklar direkt.
<laughs> üç günde ne değiştireceksin? Bir tane haritan çok kötü, onu değiştir. Diğer her şey analizlenebilir.
Evet. Ne arka tarafta başka komp göstermeden harita mı çalışacaksın? İmkanı yok.
Zor.
O zaman kapatıyoruz.
İyi.
Tamam. Hadi kapanış konuşmasında aç, aç evet.
Kapatıyoruz. Biz açtık, biz kapatırız. Biz açtık, biz kapatırız.
Sofrayı kuran kaldırsın kardeşim.
Arkadaşlar, E W C tier listemiz sona erdi. Siz de oyun işini tekrardan hatırlatalım. Bandırmanızı satın alıp bizleri destekleyebilirsiniz. Ee, yanımızda olduğunuzu en iyi hissettirme yönlerinden biridir bence. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı ve yorumlara Sway kadar büyük bir adam görmedim yazmayı unutmayın. Öptüm. Bay bay.
Görüşürüz.